Herkese merhaba arkadaşlar, ben Miraç. Bugün sizlerle beraber evimin bahçesinde ok ve yay yapacağız. Şimdi ok yay yapmak için buradaki malzemeleri kullanacağız. O zaman yapmaya başlayalım. Uzun bir yay yapacağım. Şu kadar yeter herhalde diye düşünüyorum. Bunu buradan keselim. Şimdi bunu bir soyup temizleyeceğiz. Arkadaşlar bugün yanımda maalesef kimse yok. Yani herkesin bir işi var bugün. Ondan dolayı tek başıma çekiyorum. Yoksa aklıma daha başka bir plan vardı. Ve video da erken gelecekti. Bazı nedenlerden ötürü video biraz gecikti. Şimdi bu yayı temizledik. Düz bir şey. Şu ucunu da biraz keselim. Maalesef toprakta olmadığı için bir kütük getirdim. Bu kadar yeter. Şimdi bunu ayağımın arasına sıkıştırarak gereceğim ve telle bu okun yayın telini yapacağım işte. <laughs> Ama ondan önce teli bağlamak için şuralarına biraz sopanın şuralarına çentikler açmam lazım. Bu tarafı tamam. Bu tarafı da yaptım. Şimdi sıra teli yayımıza gerdirmekte kaldı. Önce bu tarafını bağlayacağım. Şimdi de yayımızı gerdirip bağlayacağım. Ayağımla iyice gerdirip bunu buraya bağlayacağım. Bu teli buradan keseceğim.
Gördüğünüz üzere yayımız hazır. Sıra bu yaya atacak oklar bulmakta. Onu da tekrar buradaki düz ağaç dallarıyla yapacağız. O zaman devam edelim. Şimdi yayımıza okları yapmak için 3 tane böyle dal ayarladım. Şimdi bunları da dalımıza yaptığımız gibi, yayımıza yaptığımız gibi bunları da soyacağım. Uçlarını sivrilteceğim. Gerekirse uçlarına sivri olması için tel takacağım. Bu kadar. Devam edelim. Bir tanesini soydum. Şimdi hafiften bakalım nasıl gidiyor. Tabi ıslak olduğu için biraz kaygan. Fena değil. Henüz kaygan olduğu için elimden kayıyor sürekli. O zaman geri şu ikisini yapmaya devam edelim. Şimdi bunu da deneyelim. 3 tane yapmıştık. Bu ikincisi. Bunu da soyduk biraz. Tabi bunların biraz kuruması lazım normalde. Elimden kayıyor çünkü sürekli. Fena değil. Daha iyi olacak. Sıra öbüründe. Bu da bitti. Bunları biraz ıslak oldukları için biraz kurumaya bırakacağım ve sonra geri geleceğim. Şimdi bu oklarımız rüzgardan biraz kurudu. Sıra bunların ucunu sivriltmeye geldi. Şimdi bu yeterince sivri oldu ama emin olmak için ucuna bir de tel bağlayacağım. Şimdi bunu şu hale getirdim. Dördüne de aynı işlemi uygulayıp tekrar geliyorum. Ve bu da tamam. Şimdi bunların arka kısmına, şu gördüğünüz şuralara, okta yayda bunları tutabilmem için çentikler açacağım. Evet, üçünün de arkasında ufak ufak çentikler açtım. Uçları sivri olsun diye tel bağladım, sivrilttim. Yayımız hazır. Bu kadar. Şimdi oklarımız ve yayımız hazır. Şimdi bunları bir deneyelim.
Şimdi elimizde balonlar var. Balonları şişirip şuraya bir yere dizeceğim. Ve uzaktan oklarla vurmaya çalışacağım. Evet arkadaşlar, şimdi karşıya balonları yerleştirdim. Buradan o balonları vurmaya çalışacağım. Oha! Patlamıyorlar.
Yemin ederim kafayı yiyeceğim. Ben niye bu kadar kolsuz oldum ya?
Şöyle bir. İki.
Anne kolum çalışmıyor.
Arkadaşlar bu balonlar patlamamaya yemin etmiş. Onun için biraz yaklaştım. Hadi bakalım. Yok artık. Yok artık.
Kör oldum. Kör oldum.
Sakin ol.
Kör oldum.
Şunu indirelim aşağı arkadaşlar.
Görmüyorum.
Düşünün. Yay eğildi, şurası kırıldı. Ama balonlar patlamadı. Arkadaşlar bu video için çok emek verdim. Burada iki tane balonu vuracağım diye deli oldum. Videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Olumlu olumsuz yorumlarınızı belirtirseniz çok sevinirim. Bu atış da benden size gelsin. Gelmesin.
Yok.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu videolara emek veriyorum. Sabahtan beri iki balonu vuracağım diye ebem ağladı burada. Videoları beğenirseniz, yorum yaparsanız, olumlu olumsuz yorumlarınızı, önerilerinizi belirtirseniz çok sevinirim. Arkadaşlar tüm balonları patlattık. Gördüğünüz gibi videoya bayağı bir emek sarf ettim. Yani bu birkaç defa kırılacaktı, az daha tekrar düzelttim falan. Bunların uçlarındaki teller birkaç defa çıktı. Tekrar tekrar taktım.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Oraları büyük ihtimalle keseceğim, görmeyeceksiniz ama ya bayağı bir uğraştım. Yani videomuzun burada sonuna geliyorum. Kanala abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Yani kanalla ilgili olumlu olumsuz yorumlarınızı belirtin. Biz sizin yorumlarınıza göre hareket etmeye çalışıyoruz ama siz şimdiye kadar bize bir yorum gelmedi. Böyle bir öneri gelmedi. Gelirse seviniriz. Tekrardan izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.